Başladık. Kışın sarımsaklarımızı ekiyoruz. Yazın Temmuz ayında topluyoruz bunları. Bu tamamen kendi sarımsağım. Kendi organik sarımsağım şöyle. Alıyorum tohumunu. Şöyle dikiyorum. Her derde deva sarımsak doğal olarak. Tamamen doğal. Hiçbir katkısı yok. Yıllardır kendi sarımsağımı kendim yetiştirip kendi tohumundan ekiyorum. Şöyle üzerlerini çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu böyle seyrek ekiyoruz. Arası boş kalacak. Sarımsakları kazarken bunların aralarını dolduruyoruz. Eğer sık dikersek sarımsaklar sık olur. O zaman kafa yapmazlar. Bu şekil olmaz sarımsaklar. Küçük olur. Onları bu şekil ekmemiz gerekiyor.
Thank you.
Evet arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Bir de başka büyük bir bahçem var. Yarın da oraya ekeceğim. Bunlar evin önünde acil. Hemen ihtiyacı olan kişi gelip istiyor. Hemen verebilmemiz için. Daha birçok var.